Değerli milletvekilleri, şimdi şahsı adına ilk konuşma lehte olmak üzere Hür Dava Partisi Genel Başkanı ve İstanbul Milletvekili Sayın Zekeriya Yapıcıoğlu'na aittir. Sayın Yapıcıoğlu buyurun, süreniz on dakikadır.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Bir gün arayla meydana gelen menfur terör saldırılarında Çorum, Denizli, Elazığ, Gaziantep, İzmir, Malatya, Manisa, Mardin, Sinop, Tokat, Yozgat ve Zonguldak illerimize ateş düştü. Bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, arkadaşlarına ve sevenlerine sabır diliyorum. Memleketimizin huzuruna kurşun sıkanları ve kardeşliğimize yönelik her türlü terör eylemini lanetliyorum. Milletimizin huzurunu ve kardeşliğini hedef alan kurşundan daha ağır sözleri de kınıyorum. Birliğimize sıkılan her kurşun Siyonizme ve küresel emperyalizme hizmettir. Değerli milletvekilleri, Türkiye ikinci yüzyılının ilk bütçe görüşmeleri tamamlanmak üzere bütçeye sadece ekonomiye dair bir takım rakamlardan ya da cetvellerden ibaretmiş gibi bakmak doğru değildir. Bütçe, devletin yönetim felsefesinden eğitim anlayışına, alın teri ve emeğin korunup korunmadığından gelir dağılımı ve vergilendirmede adaletin sağlanıp sağlanmadığına kadar birçok konuda somut bir perspektif ortaya koyar. Sosyal adaletin tesisi ancak kamu kaynaklarının adil yönetimi ve hakça paylaşımı ile mümkündür. Bu bağlamda bütçe yönetimi oldukça önemlidir. Dolayısıyla Türkiye'nin ikinci yüzyılının inşasına başta gelir dağılımı ve vergilendirmede adalet olmak üzere bir bütün olarak sosyal adaletin tesisiyle başlanmalıdır. Kapitalist ekonomi modelinde faiz önemli bir sömürü aracıdır. iki bin üç yılından bu yana faiz giderlerinin bütçeye oranı yıllara göre kademeli olarak yüzde kırk birden yüzde on birlere kadar düşmüştür. Aynı şekilde faiz giderlerinin gayri safi yurt içi hasılaya oranı da son yirmi yılda bariz bir şekilde azalmıştır.
Hakkı teslim etmek babında bunu önemli bulduğumuzu özellikle belirtmek istiyorum. Türkiye'nin iki bin yirmi dört yılı bütçesinden yapılacak faiz harcamaları bütçenin yüzde on bir virgül otuz birine denk gelen bir trilyon iki yüz elli dört milyar T L'dir. Bu da çok ciddi bir, çok önemli bir rakamdır, yüksek bir rakamdır. iki bin yirmi üç yılı Şubat ayında meydana gelen depremlerde hasar gören bölgelerin yeniden imarı, depremin etkilerinin ortadan kaldırılması ve afet risklerinin azaltılması amacıyla iki bin yirmi dört yılı bütçesinden bir trilyon yirmi sekiz milyar T L kaynak ayrılmıştır. Bu da demek oluyor ki on bir ili ve on dört milyon insanı etkileyen depremin yaralarını sarmaya yetecek kadar büyük bir meblağ, hatta daha fazlası sadece faiz ödemelerine gidecektir. Elbette ki sorun tek başına bu yılki faiz harcamalarının ne kadar olduğu değildir. Biraz önce de belirttiğim gibi son yirmi yılda faiz harcamalarının bütçeye oranı bariz bir şekilde düşmüştür. Burada asıl sorun bir sömürü aracı olan faizin mevcut ekonomi sisteminin yapısal ve vazgeçilemez bir parçası olarak kabul edilmesi ve bu şekilde işlev görmesidir. Sorun yapısal ve sistemsel bir sorundur. Buna çare bulunmadan sorunu kökünden halletmek mümkün değildir. Faize dayalı ekonomi sistemi reel sektörü değil, finans sektörünü abad eder. Üretimi değil, tüketimi teşvik eder. İstihdamı değil, işsizliği artırır. Kronik yoksulluğa, alın teri ve emeğin sömürüsüne yol açar. Bu durum mutlaka düzeltilmelidir. Ancak bunun için borçlanmanın önüne geçilmesi ve denk bütçenin şart tutulması gerekiyor. Kamunun borçlanma ihtiyacı ve dolayısıyla faiz yükünün ortadan kaldırılması için tedbirler alınmalıdır. Yapılan bütçelerde gelir ve giderler denkleştirilmeli, gelecek nesillerin hayatını ipotek altına almak olan borçlanmaya son verilmelidir. Sayın Abdülhamit Gül konuşmasında yeni bir anayasayı birlikte yapalım dedi. Evet, yeni bir anayasa Türkiye'nin bir ihtiyacıdır ve bize göre bu yeni anayasada mutlaka olması gereken şeylerden bir tanesi de denk bütçe yapılması zorunluluğu olmalıdır. Gelirlerin beklentilerin altında kalması durumunda öncelikle giderler kısılmalı, zaruret halinde vatandaşlara ek bir yük getirilecekse bu düzenleme de ancak kanunla yapılabilmelidir. iki bin yirmi dört yılı bütçesiyle ilgili bir diğer önemli konu ise bütçenin vatandaşların sırtına yükleyeceği vergi yüküdür. iki bin yirmi üç yılında vergi gelirleri tahsilatının dört trilyon sekiz yüz yirmi dört milyar lira olarak gerçekleşeceği tahmin edilmektedir.
iki bin yirmi dört yılında ise vergi gelirleri tahsilatının sekiz trilyon üç yüz otuz beş milyar lira tutarında olacağı hesaplanmaktadır. Bu tutar iki bin yirmi üç yılı ile kıyaslandığında yüzde yetmiş iki virgül sekiz oranında bir artışa tekabül etmektedir. Dolayısıyla vatandaşın sırtındaki vergi yükü artacaktır. Kamu harcamalarının finansmanının en önemli aracı vergilerdir. Ancak burada asıl sorun bu vergi yükünün vatandaşlar arasında paylaştırılması meselesidir. Yükün adilce paylaşılması gerekir. iki bin yirmi dört yılı bütçesine göre gelir ve kazanç üzerinden alınan doğrudan vergilerin tutarı iki trilyon beş yüz yirmi milyar dokuz yüz yirmi bir milyon T L olarak hesaplanırken yoksul ve zengin ayrımı olmaksızın herkesten alınacak olan dolaylı vergilerin tutarı ise üç trilyon dört yüz on beş milyar lirası dahilde alınan mal ve hizmet vergileri olmak üzere toplam beş trilyon üç yüz yirmi iki milyar küsur T L'dir. Bütçe hazırlanırken Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz haklı olarak dolaylı vergilerin toplam vergileri, vergi gelirleri içindeki payının yüksek olduğunu ve bunun düşürülmesi gerektiğini söylemişti. Dolaylı vergilerin toplam vergi gelirleri içindeki payı iki bin yirmi dört bütçesinde yüzde altmış üç virgül doksan altıdır. Bu oranın iki bin yirmi beşte altmış üç virgül on sekize, iki bin yirmi altı yılında ise altmış iki virgül altmış bire düşürülmesi hedefleniyor. Evet, küçük bir düşüş var. Ancak dolaylı vergilerin toplam vergi gelirleri içerisindeki payı daha fazla düşürülmelidir. Bu vergi adaleti için mutlaka yapılmalıdır, olması gerekendir. Adil bir vergilendirme sisteminde vatandaşa yüklenecek vergi yükü serveti ve geliriyle orantılı olmalıdır. Bundan başka uygulanan vergi politikaları gelir dağılımındaki eşitsizliği azaltan bir etki de oluşturmalıdır. Türkiye'deki vergi sisteminde zahiren az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınmaktadır. Ancak gerçekte durum tam tersinedir. En yüksek oranda vergiyi dar gelirliler ödemektedir. Tüketim malları ve hizmetlerden alınan dolaylı vergilerle maaş ve ücretlerden kaynakta kesilen vergilerin toplam vergi gelirleri içerisindeki payı çok yüksektir. Hayatlarını devam ettirebilmek için kazançların tamamını harcamak zorunda kalan, böylece hem kazanırken hem de harcarken vergi veren dar gelirli vatandaşların aleyhine olan orantısızlık mutlaka düzeltilmelidir. Bunun için asgari ücretin üzerinde olan kazançlardan da gıda, giyim, barınma, sağlık, eğitim ve ulaşım gibi temel ihtiyaçlar için yapılan harcamalar düşüldükten sonra geriye kalan miktar vergilendirilmelidir. Haberleşme ve kültür harcamalarındaki vergi oranları makul seviyeye indirilmelidir. Kişinin oturduğu konutundan emlak vergisi alınmamalıdır. Vergi mevzuatı yeniden düzenlenerek basitleştirilmeli, vergi oranları düşürülmelidir. Hiçbir üretim faaliyetine katılmadan ve risk de almadan sadece paradan para kazananlara tanınan vergi muafiyetlerine son verilmeli, mevcut vergi oranları artırılmalıdır. Ülke gelirinin yaklaşık yarısını toplumun en üst gelir grubunda bulunan yüzde yirmilik kesim almaktadır. Bu üst gelir grubu her dönem en yüksek payı alan kesimdir. Geriye kalan yüzde seksenlik kesim gelirin diğer yarısını almaktadır.
Vatandaşların yaklaşık yarısı yoksulluk sınırının altındaki bir gelire sahiptir. En alttaki yüzde yirmilik dilimdekiler ise maalesef açlık sınırının altında bir gelirle yaşamaya çalışmaktadırlar. Yoksulluk ve açlık sınırının altında bir gelire sahip kişilerin oransal olarak belli bölgelerde daha yüksek oranda olması da hesaba katıldığında adaletsizliğin boyutları daha da büyümektedir. Bu adaletsizlik bir an önce giderilmeli, en alt gelir grubu ile en üst gelir grubu arasındaki uçurum kapatılmalı, fark makul bir seviyeye indirilmelidir. Merkezinde insan, insanlık olmayan, refahı topluma yayma amacından uzaklaşmış, sadece ülke ekonomisini büyütmeye kilitlenmiş bir iktisat anlayışı yanlıştır. Fert başına gayri safi yurt içi hasıla bugünkü miktarın yüz misline çıksa dahi toplumun açları ve fakirlerinin sayısında eğer bir azalma olmuyorsa bu ekonomik büyümenin aç ve yoksullar için hiçbir anlamı yoktur. Önemli olan gelir dağılımındaki adaletsizliği ortadan kaldırmak ve refahı tabana yaymak olmalıdır. Aksi halde ekonomik refah düzeyini artan kesimlerin yoksulların haklarını yeraltı ve yerüstü kaynaklarıyla tabiattaki hisselerini gasp etmiş olmalarına seyirci kalmış olur. Uygulanan iktisat politikalarının insan merkezli olup olmadığının en önemli ölçütü,
Sayın Yapıcıoğlu, lütfen tamamlayın.
en önemli ölçütü üretilen değerlerin bölüşüm şeklidir. Aslan payını sermayeye veren kapitalist sistem küçük bir azınlık dışında halkın çoğunluğunu kronik yoksulluğa mahkum etmektedir. Ülkenin ekonomik bağımsızlığının sağlanması, yoksulluk ve mahrumiyetinin kökten kazınması ve insanın ihtiyaçlarının hürriyeti ve izzeti de korunarak giderilmesi için fıtrata ve insani değerlere ters düşen iktisadi sistemlerin terk edilmesi zorunludur. Bu bakımdan insanlığa huzur ve refah getirmeyen bu sistemlerin temelden değiştirilerek yerine insanın refahını artırmayı hedefleyen kapitalist ve sosyalist bakış açılarının aşırılıklarından uzak, vicdanları ve adalet duygusunu incitmeyecek bir ekonomi politikası uygulanmalıdır. Sermaye yalnızca zenginler arasında dolaşan bir varlık olmaktan çıkarılmalıdır. <clears throat> Orta yol budur. Son yirmi yılda ileriye doğru atılmış doğru adımlarla birlikte yapılan yanlışları da görüyoruz. Sorumluluğumuz gereği, siyaset anlayışımız gereği yapılması gerekenleri de zaman
Sayın Yapıcıoğlu, lütfen son sözlerinizi alalım.
yapılması gerekenleri de zaman el verdiği ölçüde dile getirmeye çalıştım. Genel kurulu tekrar selamlıyor. iki bin yirmi dört bütçesinin hayırlı olmasını diliyorum.